Herkese merhaba. Bugün aslında ilk videomdan sonra çok da ara vermeden eril enerjinin duygularına bakmak istedim. Ama öncesinde tabii benim hobi dünyam sadece tarotla saklı değil. Ben daha ziyade yazmayı seviyorum. Çocukluğumdan beri yazmakla ilgili özel bir ilgi alanım olduğu için buna dair bir blogum veya işte defterlerimde, bilgisayarımda çok fazla yazdığım yazılar varsa da şiirle ilgili kendimi hep eksik bulmuşumdur. Burada hep eksikliklerimi gidermek için okumaya inanırım. Açılıma şifa olmasını dilediğim bazı kaynaklar da eşlik etsin istiyorum. Bunlar yazı, bir gördüğümüz belki ufak bir yazı, belki ufak bir içerik, belki ufak bir mantra, şifalandırıcı bir enerji. O yüzden böyle küçücük bir şey de e, başlamak isterim. Özdemir Asaf şiiriyle kısa. Sevmek bir karşıya uzanmaksa, başkasına uyanmaksa uykusunu, yalın yalın anlamaksa demirin pas noktasını, ki yaşamaktır bu, tomurcuğun sesini, susularla bağırmasını duymaktır. Susularla bağırmasını duymaktır çok derin. Tabii ki şairler genelde cümleleri kısa tutarken derinliğe önem verirler. Bazen içeriği duymak için sessizliği dinlemek gerekir. Ben e, bu sessizlik sürecinde işte erili merak eden dişil enerjileri, bu videoya denk gelen dişil enerjilerin muhakkak o sessizlikte gizli olan derinliği merak ettiklerini bildiğim için tabii ki hayat deneyimlerimiz de bunu gösteriyor ki e, merak olmadan aşk çoğunlukla yalın bir ifade ve zaten sanatta da hep bir merak unsuru var. Tabii enerjiler önemli. Enerjileri pozitif kanalına çekmek için ben de çok böyle taşlara sonradan bir ilgi duysam da e, her zaman şeye inanırdım. Yani lavanta gibi böyle sakinleştirici bazı bir takım doğal, ama ben genelde şu e, çubuk tütsülerdense böyle doğal şeyleri seviyorum. Tabii ki bunun dışında biliyorsunuz Palo Santo gibi daha farklı tütsü kaynakları da var. Ama pozitif enerjiyle gidelim. Bakalım pozitife dönelim. Şu anda güncelde erillerin hızlıca açılıma geçiyorum. Dişillerle ilgili e, duygularından önce bir nasılsın? Yani bundan bağımsız olarak eril enerjiye soralım. Nasılsın? Nasıl hissediyorsun kendini? Bu sefer sadece enerji kartlarından şöyle genel kısa bir nasılsın sorusuna üç soru, sonra dişile karşı hislerinle nasılsın diyeceğiz. O kadar e, pozitif geldi. <laughs> Belki şu anda pozitiflik yansıdı mı bilmiyorum. Bu kadar kısa sürede tezahür etmez elbette. Bahçe ve kapıda bir bekleyiş var. Hep bir gitmek istediğim nokta ve beni mutluluğa taşıdığını düşündüğüm bolluk ve bereketin olduğu bir noktaya bakıyorum. Aslında baktığım noktada bir kapı var. Evet, bakın burada Bu kapı tezahür edilmemiş, yani simgeleştirilmemiş ama burada bu kapıdan bahsediliyor ve bu kapıda bir gelecek bir haber var. Evet, ben mutluluğun kapısını biliyorum, bunu açabilirim, bu benim elimde ve bu haberi göndereceğim dediği bir haber göndermekle ilgili, yani mutlu olacağını düşündüğü bir durum var. E sanki burada bir dişil zafer kazanacak bu mutluluk kapısından bu haberi gönderdiğinde eril enerji. O zaman hemen soralım erile. Dişiller hakkında hislerin nedir? Enerjisel olarak bakarsak, tarotta desteklemeyeceğim bugün enerji kartlarını. Zaten bayağı bir dolmuş eriller. Oldukça böyle sessizlik ve duygusallaşma döneminden geçtiğini anlayabiliyoruz. Ay tanrıçasıyla gelen kartlar kabulümüzdür. Burada bir tane daha alalım. Biraz daha yoğun bir durum soralım. Hızlı hızlı, sonrasında hızlıca duygulara geçiyor oluruz. Güzel. Yine bakın demek ki burada çok net bir şey de var. Burada dişillerle ilgili bir zafer kazanma. Hatta bu dişile dokunuyordu sonu. İlk baktığımızda nasılsın sorusunun cevabında bu mutluluğumun kapısından açtığında bir dişil var o kapıdan çıktığımda dediğinde baktığımızda aslında bu da sizleri sembolize ediyor. Buradaki zafer kazanmak istediği. Ay tanrıçası, parlayan bir ay tanrıçasısın. Gerçekten bu sessizlikte bir ışıltını hissedebiliyorum dediği bir dişilsiniz. Burada aklınızdaki kişi açısından böyle sembolize edilmişsiniz. Sezgisel ama parıl parıl parlayan, aurası çok yüksek, belki su grubu bir e, burcu temsil ediyor olabilirsiniz. Bunlar nedir? Akrep, balık veya e, yengeç burcundan temsil edilebilirsiniz. Veya kendisi artık sizi böyle biraz daha duygu dünyanıza çekildiğinizi, elinizi ayağınızı ondan çektiğinizi düşünüyor olabilir. Bu bağlamda boğaz çakramla ilgili söyleyemediğim bazı şeyler var. Ee, aslında sana karşı elde etmek istediğim zafer var. Kendimi şu anda çok fazla e, maddi dünyaya çekmiş bulunsam da e, aslında burada beklediği bir anlaşma, bir sözleşme haberleri de olabilir. İşle ilgili olabilir. Şimdi birinci senaryo, genelde senaryolar üzerinden gidecek olursak ilk bendeki hissiyatı bundan sonra sözleşme geldiği için beklediği bir haber olduğu, zaten merkezde dişille bağlantılı bir zafer kazanma algısı olduğu için sanki bana bu ne düşünüyor açılımında eylemsel süreçlerin duygusal açılımda da tezahürün, yani sonucunun olacağını, bu arada çok kullandım tezahür kelimesini, vardır bir sebebi elbette. Sözcüklerin gücü çok önemli ve burada hep burada hizmet edecek olan şey dişilin zafer kazanmasına çok güzel geldi. Ee, ve bakalım bu ay tanrıçası ve zafer kartlarının enerjisi ışığında sonrasında duyguları da bir geçiyor olalım. Belki bir sonraki açılımlarda e, şeyden de bahsediyor oluruz. Yani Kaçina açılımıyla eril dişil açılımları, farklı açılımlar, ona çeşitli sorular sordum, açılımları da yapıyor oluruz. Çok hızlıca Kolektife açılım, zamansız zamana niyet alınarak e, bunları almıyorum. Daha çok yeni bir <laughs> niyetti ama düşen kartları genelde almak gibi bir şey yaparım kendi açılımlarımda da. Burada e, destekleyici kartlar kullansak da biraz daha hızlı ve biraz daha kısa, böyle bize özü verecek duygularla ilgili e, duygu dünyasını, kalbini bize gösterecek. Bakın hemen şeyler, dişille ilgili bir şeyler gelmeye başlıyor zaten. Çok dişil enerji çıkıyor duygularda. Şu anda bundan sonra artık düşeni alacağım diye niyetimi de koydum. Kolektif enerjinin aklındaki kişiler, aklındaki eriller, daha ziyade biz bunları erillere yönelik yapıyoruz. Bir gün tabii ki bu kanalın izleyicileri bir tane eril arkadaşımın takibe <laughs> başladığını biliyorum. Kendimi şu anda gizli tuttuğum için bunu çok yakın arkadaşlarımla, sadece birkaç kişiyle, gerçekten bir elin beş parmağını geçmeyecek şekilde paylaştım. Ama ona rağmen dün izlenme oranları e, beklediğimden daha fazla olmuş. Çünkü bu tarz kanalların sayısı çok fazla. O yüzden enerjisine güvendiğiniz insanları takip ettiğinizi biliyorum. Ben de dahil. Enerjiden ziyade biraz sezgiler de önemli burada. Çünkü kartlarda yazan şeylerin sadece anlamlarını söyleyerek ilerlemek çok sağlıklı gelmiyor. Ama ben pozitif düşüncenin gücüne de inandığım için negatifin bile bir süre sonra pozitife dönebileceğini düşünüyorum. Enerji hızlı değişiyor. O yüzden biraz daha burada hemen duygulara gelelim istedim. Şu anda kolektifte eril enerjinin dişil enerjiye karşı duyguları nedir? Kalpten geçen sözcüklere dökülüyor olsa da ifadeler ne olurdu? Farklı açılımlar var ama ben burada içimden geldiği gibi bu açılımdan bunu taçlandırarak beş kart alacağım. Ee, ve bu şekilde bir pazar günü bu videoyu çektiğimi de hatırlatmak isterim. Evden sesler geliyor olabilir. Bir imparator enerjisi de geldi. Kararlı bir eril var gibi görünüyor. Üzerine Katina ile destekleyelim. Tabii ben genelde desteklemeyi seviyorum Katina ile. Çok konuda dediğim gibi yani bunlar biliyorum, öğreniyorum anlamlarını tabii ki aldığım her kartın anlamını detaylı öğrenmeye çalışıyorum. Kendine attı. Ancak tabii burada biraz bizim sezgilerimiz, biraz hislerimiz, birazcık bize gelen enerjisel karşı tarafla ilgili yoğunlaşma kendini takla atarak attı ve bir Sunit gördük. Hemen oraya hoşuma gitmedi desem yalan olur, altındaki kartı bilmiyorum ama Sunit sevdiğimiz bir erkek ya da eril enerjidir diyelim. Şimdi burada çifter çifter geliyor. Demek ki duygularda bir yoğunlaşma var. Duygular, eril enerji, kolektifteki duygular. Bu duyguların e, merkezinde Genelde e, buraya seçiyorum ama çoğunlukla çok kart açılım olmayacak. Bu kısa bir duygu açılımı yapmış olalım. Ve e, şu andaki duygular, burada anlatacağı hikaye güncelde yoğunlaştı. Genel bu kartları niye vuruyorsun Aslı? Bu arada adım, <laughs> adımı da öğrenmiş olduğunuz kanaldan da anladığınız üzere ismim Aslı. Ee, ve şöyle bir tane işaret kartıyla işin bu duyguların aslı astarı nedir diye bir soralım bakalım. İşaret kartını da seçtik. Şimdi en son melek kartı ve e, destekleyeceğiz bunları. Ama burada e, tabii ki Rumi olmazsa olmazımız duygu açılımı yaptığımız için bir tane de bu kartlardan yol göstermesi için alalım. Genel duygu enerjisi dişile karşı şu anda Eylül'ün genel çalıştırdığı duygu enerjisi. Hemen açılıma başlıyoruz. Şu kartları yana alalım. Ee, şu anda bir kader çarkı ve dare ve muzur enerjisi geldi. Ee, burada şu anda bütün kartları açtıktan sonra bunlarla ilgili bir yorumlama yapalım. Çünkü evet, merkezde kafalar karışık. Oldukça kafalar karışık. Kılıç Kraliçesi Atart. Wow. Wow. Bir şeylerden kaçmak var burada. İkilemler var. Şurayı da bir açalım madem. Şımarıklık ve güven. Evet, yani çok sağlıklı bir duygu dünyasını yansıttı diyemeyeceğim. Çünkü açılımda eril enerjinin korkaklık enerjisi çalıştırdığını görüyoruz. Kadersel döngüde giden bir yolda olduğunun farkında. Evet, yani bu karşılaşma normal sıradan bir karşılaşma değil. Alelade bir sürü insanla karşılaşıyorum, bir sürü insan giriyor çıkıyor. Belki bu zamana kadar öyleydi. E, Dare biliyorsunuz düşünce kartında da çıkmıştı. Dare işte burada ego çalıştırıyor olabilir, bencil olabilir. Yani Munzur da yine aynı şekilde çıkmıştı. Ne kadar e, kolektifte ortak düşünce ve duygu karakteristik kartlarla geliyor farkındaysanız. Ve ben de size şey demiştim burada. Ee, ve işte hani Tılsım Şövalyesi'ndeki o artık hani tamam artık bir şeyler hareket etmeli. Sabırın, sabrın da bir şeyi var, sonu var dediği noktada kendini kısıtladığı, harekete geçmesini önleyen, belki benliği e, idi, yani benlik işte bu süperego dediğimiz kavramsal çerçevelerin ötesinde biraz da çalıştırdığı o hani bir şey söyledin artık buna nasıl döneceksin? Kalbini e, belki kırdın ve burada birazcık dare gibi bir gözlemde kal, bir sessiz kal dediği, duygular da çok da dışa vurmak istemediği, içeride tuttuğu bir taraf. Bir taraftan da burada gördüğünüz gibi hani mücadele görüyorsunuz. Değnek yedilisi.
Şimdi e, yani bir sürü savaştığım, belki orada mücadele ettiğim ama sonunda da bir şekilde üzerinde yeşil var. Yani umudunu kaybetmemiş bir eril. Umudunu kaybetmemiş olmasını destekleyen bir katina kartıyla yıldızlarla geldi. Burada bütünüyle hikayeyi kartlardan da e, çok anlamlarına artık vakıf olmuşsunuzdur birçok videoyu izleye izleye. Anlamlarından da ziyade eril diyor ki yani ben duygularımla mücadele ediyorum. Her ne kadar duygularımı göstermiyor olsam da içimde bir yerlerde duygularımla ilgili çok da güzel umut taşıdığım, bunu parlaklığını bildiğim, yani bu tabii ki dişile karşı içimde ya biz zaten kavuşacağız ya biz zaten sonunda mutlu olacağız dediğim bir evreyi yaşıyorum, bunu bilmese bile diyor. Şimdi bunu nereden anlıyoruz? İlerleyen senaryoda ortaya çıkacak. Ee, burada yoğun bir şekilde bir üzüntü var. Yani ben burada şey hissettim, e, bu kararsızlığın, bu ikilemin acısını iliklerine kadar hissediyor. Çünkü aslında bir e, hayata yeniden başlamak ve sıfırlanmak istekliliği, belki o çocuk enerjisi, masumiyet. Şimdi senaryoları burada ikiye bölmek gibi bir şey genelde yapılır ama ben enerjiyi e, bir çocuğu var enerjisi yoğunluklu hissetmiyorum. Buradaki çocuk kartı masumiyet ve sıfırlanmak, bazen çok yorulduğumuzda bazı şeyler bizim çok üzerimize geldiğinde artık gerçekten tamam ya bu kararı vereceksin ve bu yoldan gideceksin demek. Çünkü bunun üzüntüsünü yaşıyor. Yani iliklerine kadar hissettiği burada içsel dünyada dişilimi kaybedersem korkusunu duygularda da yaşamaya başlamış. Her ne kadar şey deriz biz hep işte üç tane element vardır. Burada biliyorsunuz artık açılımları izleyenler, takip edenler bilir. Bilmeyenler için söyleyelim. Kupa dünyası duyguları ifade eder. Su grubu duygulardır. Ateş biraz dürtülerdir. Harekete geçirici enerjilerdir. Ateş grubu bunlardan bahseder. Değnek kartlarıdır. Şu anda burada yoğunlukla kılıç kartları geldi. Kılıç kartları hava elementidir. Ben de bir terazi burcuyum. Hava elementini sembolize ediyorum. Yoğun olarak hava var. Zihin çok çalışır. Sürekli sözcüklere dökmek ister kafasındakileri ve dolayısıyla burada şifalanması gereken bazı konuların sürekli zihinde tezahür etmesi. Belki onları sürekli zihinde, kafasında söylemesi. Duygulara bile mantığını dahil etmesi. Her ne kadar bakmayın ben bir terazi burcuyum desem de e, tabii ki haritalarımızda farklı elementler var. Dolayısıyla burada karakteristik olarak kendinizi her ne kadar elementinizin, burcunuzun elementinde söylüyor olsanız da bazen taşıdığınız enerji tamamen e, su enerjisi de olabiliyor, duygusal da olabiliyor veya işte toprak enerjisi, bulunma enerjisi ve sabitlik, bir e, kararlılık, birazcık yavaşlık enerjisi ama bu açılımda erilin duygularında net bir şey var. O da mantık çalıştırıyor. Hala mantık çalıştırıyor. Niye? Gelelim burada. Atart yani zaten gördüğünüz gibi tek kadın enerji çıktı. Farklı bir erilin kafasında kadın yok. Ha ben işte biliyorum aslında onun hayatında geliyorlar, gidiyorlar, işte görüşüyor, konuşuyor, ediyor, e, flört ediyor. Yani bu bir yerde e, belki de bunu söylemek üzücü ama hani Nerede olduğunuzu bildiğinizde tabii ki sizi rahatlatmayacaktır başka insanlarla konuşuyor olması, ama sizi gördüğü yeri söyleyecek olursak burada aklımızdaki kişilerin bahsettiği dişil, yani sizler çünkü kolektife ve e, kolektif niyetiyle aldığımız için bizler tüm dişiller için söyleyecek olursak Atart'ta, yani ben zaten senin hayatıma bir şans olduğunu, ben senin hayatımın ışığı olduğunu ve kaynağı olduğunu biliyorum diyor. Bu hangi element çalıştırıyor olursa olsun duygularda çıktı Atart. Bu Atart zaten benim için doğru kadın tarifi yaptı. Kendini bununla yüzleşirken buldu. Çünkü burada bir kılıç kraliçesiyle Atart'ın gelmesi bana şeyi çok hissettirdi. Ee, burada belki de şunun merkezde çıkıyor olması da şunu gösteriyor. Ya ben iletişime geçtim, hadi dareden çıktım. Ya bu bana kılıç kraliçesi gibi gelirse ya bu kız ya da bu dişil. Çünkü bu konuda biraz endişeleri, çekinceleri de var. Ee, evet o benim uğrum ama bana biraz sinirli sanki. Ve ben birazcık burada e, ona umursamıyor, ona karşı umursamıyor gibi görünmeliyim. Bununla ilgili de böyle bir sağlam duruş göstermeliyim. Ya burada ben bu kartta kestirme yolları denemek demiştim. Düşüncelerde de çıkmıştı. Çok benzer ortak enerjiler var ama e, şey var yani hani her ne kadar böyle sağlam gibi görünüyor olsam da arka tarafta bir şeyler arıyorum. Bir şeyler arayışındayım. Şimdi duyguları hiç bozmayalım burayı. E, tabii ki bunun üstüne bazı sorular sormak ihtiyacı hissettim duygularla ilgili ama Rumi güncelde, bir öncesinde Rumi'ye soralım. Günceldeki kolektif için eril enerjilerin dişile karşı hissettiği duyguların ana temasında yoğunluklu olarak neler var? Biraz hızlı konuşuyorum çünkü videoyu çok uzatmak istemiyorum. Artık bundan sonrasında daha fazla e, sorunun cevabını bulabilmek için. Seni arayan alıcını ara geldi. Ben üç tane Rumi alacağım. Genelde tek bir Rumi ile açılımı sonlandırırken kullanırız. Ama ben cevapları biraz daha net olsun istiyorum. Bakar mısınız? O kadar net geliyor ki Rumi cevapları nokta atışı yaptı. Yani zaten e, tılsım dokuzlusunu bilirsiniz. Yani tılsım dokuzlusunda e, her ne kadar kartın anlamı seni arayan alıcını ara, yani bu tılsım dokuzlusunda bekleyen bir dişil varsa da çok yüksek yüksek bir enerjideki dişilden bahseder. Yani buradaki dişil aslında atarttır. Her şeye sahip, aurası yüksek bir dişildir. Bu dişile karşı kılıçların içi olanı, yani kılıç prensi enerjisi, cılız enerjiler. Ama seninle iletişime geçmek istiyorum. Burada bu çok yoğun hissettim. Baki mutluluğun için sevin. Seni zaten mutlu edecek bir eylemde bulunacağım. Ama ben şu anda biraz pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. Senin güvenini tazelemek ve gerçekten karşına kararlı bir adımla çıkmak. Belki o hani kılıç kraliçesinde emindir ya, duruşu vardır. Ee, yine tekrar hatırlatalım. Burada bir hava elementi dişilden bahsediyor olabiliriz. Terazi, ikizler ya da kova burcuna mensup dişil enerjiler olabilir. E, ama burada genelde e, yoğunluklu olarak duygularına baktığımız için erilin tabii ki eril'deki mantık çalıştırması daha yoğun bir şekilde çıkmış.
Ve kılıçların arasında da diyor ki yani ben sana geleceğim de duygularla biraz daha sağlıklı gelebilmek için biraz parlatılarak arınmış olmam gerekiyor. Çünkü şu anda bakın şımarıklık kartı geldi. İşaret kartında tamamen kılıç yedilisi enerjisi. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatın her alanında zara, zora sokar, bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Yani tam olarak şuradaki olgunlaşmamış enerjiden çık artık. E, bu aşkın senin için güvenli bir liman olduğunu bil. Mesajı sanki erillere geldi. Birazcık erillerin e, akıllanması gereken, belki kendi içinde düşünmesi gereken, hani az önce boşuna okumamışım gibi hissettim Özdemir Asaf'ın satırlarını. Bir suskunluk da e, bazen söylenmemiş şeylerle insanlar e, bir sessizlik halini isterler, kendilerine dönerler. Belki de orada evet pasından arınıp parlatılmış kılıç gibi olmak için buna ihtiyacı var. Belki de iç dünyasına dönüp mantığını artık konuşturmamak için buna ihtiyacı var. Şimdi ben bu duygular eşliğinde dişilin, dişile duyduğu duyguların onu götürdüğü noktayı merak ediyorum. Onu ne noktasına götürüyor derken Aziz geldi. Yani buna niyet etmiştim. Bazen işte kartları şey diye olabilirsiniz. Nasıl oluyor? İşte ben içimden zaten niyet ediyorum ve sonra sesli söylüyorum. Normalde kendimle ilgili de bunları bakıyor olurken içimden söylüyorum. Çünkü orada bir kalpten niyet almak önemlidir. Ve Aziz'e doğru götürüyor onu. Biraz daha detaylıca şey yapalım. Evet, bakın çok güzel geldi. Bu iki kartta bile anlattı. Şu üç kartın ortasında gelen kılıç dörtlüsü diyor ki evet ben şu an sessiz görünüyor olabilirim. Ben şu anda durgun enerjide oluyor olabilirim. Belki sen de şu anda buna karşı çok atarlanıyor, işte ateş enerjisi çalıştırıyor olabilirsin. Belki bir videoda şeyi anlatıyor olurum. Elementler ve astrolojik olarak karşılıkları, bu elementlerin bizi nasıl etkilediği. Çünkü siz bir su elementini taşıyan bir burç da olabilirsiniz. Hava elementini taşıyan benim gibi bir terazi de olabilirsiniz. Ama burada yoğunluklu olarak tüm elementler bizlerde var. Sadece o elementlerin e, mesela örnek veriyorum e, açığa çıkması için bazı şeyleri yapıyor olmamız gerekir. Özellikle doğum haritalarında bu alanda eksik elementleri olanları çalıştırmak için bazı ödevler verilir. Nedir bunlar? Ben şu anda bir mum yaktım. Çünkü haritamda ateş elementinin daha az olduğunu biliyorum ama enerjisine çok inandığım için de bir taraftan sanki o mum yakmak beni rahatlatıyor. Çünkü o eksiklik, belki o açlığı tamamlatmak için ateşe ihtiyaç duyuyorsunuz. Ateş kırmızı giydiğinizde, bazı işte spora gittiğinizde, spora yöneldiğinizde, harekete geçtiğinizde ateş elementinizi arttırırsınız. Okuduğunuzda hava elementini arttırırsınız mesela. Çok kitap okumak. Ben bir dönem inanılmaz kitap okuyordum. Hatta yani o kadar çok okuyordum ki artık Bir süre sonra dış dünyadan izole olmuş bir şekilde bile kendimi bulup kitapların dünyasına atıyordum. Hepimizin böyle dönemleri vardır ve elementleri yoğunlukla çalıştırırız. Zaten kova çağındayız dediğimizde hava elementi, sözlük, sözcüklerin gücü çok önemli. Ne söylediğimize dikkat etmeliyiz. Burada evet bir tarot açılımı hikayesine girdim ama bu hikaye girişimin sebeplerinden başka bir zamanda bahsediyor olurken de şunu söylemek istiyorum. Hepinizde e, içinizde bir güç var. Hepinizin içinde sezgisel olarak sizi doğru yönlendirecek veya başka insanlara kadar şifa taşıyacağınız enerjiniz var. Bunu keşfettikten sonrası kolaylıkla geliyor. O zaman da işte düşündüklerinizin sözcüklere ne kadar kolay aktarıldığını göreceksiniz. Su elementi çok yoğun olduğunda konuşamazsınız. İçeride yaşarsınız. Duygular daha yoğunlaşır. Mantık devre dışı kalır. İşte hepimizin de böyle dönemleri oluyor. Şu anda Eril de diyor ki ben diyor evet diyor sessiz bir dönemdeyim. Hiçbir element çalıştıramıyorum. Yani kendi içimde böyle sürekli e, sana karşı hareketsiz görünsem de ben aslında bir şeylerin planını yapıyorum, düşünüyorum. Neye karşı dedik? Aziz olmaya karşı. Bu ilişkide kararlı olmak, bu ilişkide artık bir yön bulmak, bu ilişkide artık bir eril, gerçek kararlı, bir geleneksel çatı altına girmeye hazır, belki de sizin istediğiniz kıvama hazır bir eril olmak. Kolay olmadığını biliyorum çünkü sen bir ateşsin artık. Sen eskiden duygusaldın. Sen benim ay tanrıçamsın. Evet, duygusalımsın yani. Bana duygularını dile getirdin. Bana karşı sevginden eminim ama sen artık bir değnek kraliçesisin. Ben ne yapabilirim? Tabii ki bu açılımın anlattıkları ana çerçevede birazcık erilin duygularından kaçmaya çalışıyor gibi dışarıdaki görüntüde böyle görünüyor olsa da e, duygularıyla yüzleştiği ve belki de buradaki dişili kaybetmemek için daha stratejik yaklaşması gerektiğini düşündüğü bir evrede olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi meleklere soralım. Kolektif enerjinin düşündüğü, niyet ettiği, aklındaki, kalbindeki eriller için melekler bize ne söylerler derken melek kartı kendine hemen attı. Duygular açısından alıyoruz. Bakın denge. Bu dünkü açılımda da vardı. Denge ve olumlu olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle. Yani burada hedefinize ulaşacaksınız ama bir şeylerin dengeye gelmesi gerekiyor. Tıpkı benim e, evet burcum terazi, terazi bir dengeyi sever. Yani hayatındaki dengesizlikler onu yıpratır ama bu herkes için geçerlidir. Bir taraf çok ağır gelir, işte mantık çok yukarıda kalır, duygular daha aşağıdadır, dengeniz bozulur. Çünkü mutsuz hissedersiniz. O endorfin ya da o salgılanan hormonların dengesizliği biraz daha eşitlendiğinde bu iki seviyenin hayatınızda daha ılımlı, daha şefkatli, daha işbirliği içinde, belki daha sadakatli olduğunuz Bu zamanlamanın geleceğini, mükemmel zamanlamanın geleceğini söyledi. Biraz daha beklemek gerekiyor erillerin belki de bu duyguların açığa çıkması için. Ama inanın burada sizlerin, benim hissettiğim, kolektifin negatife dönmemesi, belki oradaki değnek kraliçesi enerjisini çok da yoğun çalıştırmaması erilleri bu dengeye daha kolay getirecek. E, sükunette bazen fayda vardır. Birazcık sessizlikte kalmak, belki siz de kendinizi hayatınızın merkezinize alarak, bu çalışıyorsanız yaptığınız işle ilgili, eğer okuyorsanız okuduğunuz bölümle ilgili, belki kendinize yönelik yatırımlar yaparak, illa bunlar maddi değil, manevi olarak da yöneldiğiniz bir kaynak. Benim e, şu anda işte bir kartlarla ilgili böyle bir dünya içerisine girdim veya işte taşlar dedim size az önce, ama bunların dışında çok güzel hobiler var. Kendinizi hayatınızın merkezine aldığınızda bir bakıyorsunuz ki karşı tarafta şöyle bir olgu oluşuyor. Ya evet, onun bir benliği var ve onun hayatı var. Benim hayatım değil onun hayatındaki merkez. Bunu hissettiği anda ben dengeye gelecek bir eril enerji olacağını düşünüyorum. Açılım hepinize şifa olsun diyerek tabii ki e, buradaki bütün ne kolektife hizmet eden bu açılımın herkese şifalandırmasını diye e, dileyerek e, birazcık <laughs> hızlı konuştuğum için yoruldum. Zihnim çok çalıştı çünkü. Eriller sürekli zihnimi çalıştırırlar. Bazen o enerjiye girdiğinizde gerçekten çıkamıyorsunuz. Zihin çok fazla karışık durumda oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Kanala eğer beğendiyseniz veya bana tavsiyelerinizle birlikte Aslı şunu da yap dediğiniz birçok şey olabilir. Bunu tabii ki hemen göremeyeceğim. Henüz ikinci günümüz, çok yeniyiz. Eğer böyle e, severseniz, içerikleri beğenirseniz de ben izleyenlerin kanala abone olmasını da tavsiye ederim. Çünkü sizler şekillendireceksiniz. Benim bu kanalla ilgili bir maddi kaygım yok. Bir para kazanmak amacım yok. Gerçekten hayat herkesin bir amacı olduğuna inanırım ve hayat amaçlarımdan birinin birilerine şifa olmak olduğunu keşfettiğim için bu kanalı açtım. Evet, burada da kısa bir girizgah yapmış olayım bu durumla ilgili. Çünkü zaten çok severek yaptığım, insanlarla ilgili çok da keyif aldığım bir mesleğim var. Mesleğimle ilgili de gayet mutluyum. Ee, burada hepinize şifa olmasını, tüm akan enerjiyle güzel bir hafta geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.